Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selbihan. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Mucizem kanalında hepinizi görmek gerçekten çok güzel. Bu videomuzun konusu köydeyim ben şu an. Hem köy vlogu olacak hem de kendi engelim ve nistagmus hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. İşte şu anki YouTube kanalımı nasıl bir kararla açtım. Şu ana kadar geldiğim yeri, nasıl bir engelimden dolayı nasıl bir eğitim mücadelesi, hayat mücadelesi yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce size birazcık etrafı göstereyim istiyorum müsaadenizle. Ben 25 yaşındayım. Benim gözlerimde nistagmus var arkadaşlar. Göz hareketlerimi kontrol edemiyorum. Kayma ve titreme mevcut. Bir de görme kaybı mevcut. Kimi nistagmus durumlarında görme kaybı olmuyor. Sadece işte gözde kayma ve titreme oluyor. Bu kayma ve titreme durumlarını kesinlikle ben kişisel olarak böyle kontrol edemiyorum. Yani birisi bana karşısına geçtiğinde, bana doğru bak dediğinde ben onu yapamıyorum. Bir şekilde gözler koyuyor. Bu ölçüm cihazlarına falan bakmakta da bu sayede çok zorlanıyorum. Eskiden gözümdeki kayma durumu daha çoktu. Böyle göz bebeklerim iyice içe doğru kayarak gözümün beyazı iyice gözüküyordu. Ameliyatlarla bu kayma ve titreme durumu biraz daha azaltıldı ama kesinlikle tamamen bir tedavisi yok. Görme oranımın da tamamen bir tedavisi yok maalesef. Ama ben kendimi kesinlikle engelli birey gibi görmüyorum. Yani ben her şeyi başarabileceğime inanıyorum. Zamanla teknoloji arttıkça, tıp ilerledikçe ben daha da fazlasını başarabileceğime inanıyorum. Ben ilkokulu ve ortaokulu, daha lise dönemi orta öğretim sayılmadan önce ilk ve ortaokulu ben köyde okudum. O dönemlerde çok zorluk çekiyorum. Yani not almakta vesaire, tahtayı görmekte, çok yakınlaştırsalar olmuyor. Zaten kitabı bile böyle iyice yüzüme yaklaştırarak okuyordum ki şu anda çok kitap okuma şansım da yok. Görmem %10 olduğu için. Anca böyle çok büyük puntolu kitapları okuyabiliyorum. O da benim görmeme göre çocuk kitapları gibi oluyor. Ben de onları okumak istemiyorum. Bu yüzden dinlemeyi tercih ediyorum. Ama o dönemde benim okul çağı dönemimde böyle büyüteç, dürbünlü gözlük vesaire çok yoktu. Sonradan sonraya aldık biz onu. Galiba 6. sınıftan sonra falandı. O dönemde onunla yaptım ama insanın kendi gözü gibi olmuyor. Ben çoğu teneffüsümü böyle not almaya çalışarak, arkadaşlardan not alıp defterime geçirmeye çalışarak evde ödevlerimi yapayım diye bu şekilde geçiriyordum. Veya hiçbir şey yoksa da böyle genelde içine kapanık bir çocukluğum vardı. Oturup kitap okuyordum.
Ama sonra biraz lise sonlara doğru Tekirdağ'a taşındık ve o dönemde Tekirdağ'dan Hayrabolu'ya öğretmen servisi vardı. Onunla gidip gelmeye başladım. Böyle olunca servis bir noktadan sonra öğretmenleri de taşımayı, işi tamamen bırakmayı planlayınca ben lisenin son döneminde Tekirdağ'daki bir okula kendimi nakil ettirdim. Öğrenci nakli oldu. Ondan sonra yarım dönem orada okuduktan sonra sağ olsunlar oradakiler gerçekten çok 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 yardımcı oldular. Hani bir anda okula alışmak vesaire, yani benim için bir yere alışmak, merdivenlere alışmak vesaire zordu ki yine de hiç görmeyen bireylere göre benimkisi bir tık daha kolaydı. Onların da yardımıyla daha kolay alıştım. Allah bin kere razı olsun. Hani hiçbir şey demiyorum ondan başka. Hepsi çok sıcakkanlıydı ve beni hemen aralarına aldılar sağ olsunlar. Daha sonra lise biterken baktım burada özel eğitim okulları var, özel eğitim sınıfları var. Ya ben de ailem mesela çocukluğumdan beri korkuyordu. Bana bir şey olacak, araba çarpacak ya da evde bir şey yaptırmaya, işte köpek yedi kedi anlamadan bir hareket yapacak, benim fiziksel olarak, vücut olarak bana zarar verecek diye korkuyorlardı. Böyle aman dokunma, aman yapma, aman eline bıçak alma, çakmak alma diye diye benim bunlara iyice korkum oluşmaya başladı. Zaten köy ortamında da bu tarz bir şey olacak diye tek başıma pek bir yere gitmiyordum kendimde korkudan. Yani şimdi bu yaşımda anlıyorum ki bazı korkular böyle çocukluktan aşılanıyor. Bu şekilde aman aman diye diye. Aşılanan korku sebebiyle ben de bir şeyleri yapmaya cesaret edemiyormuşum. Ondan sonra burada dernekteki arkadaşlarla tanıştım. Dernek ortamlarına girmeye, işte halk eğitim kurslarıyla tanışmaya başladım. Braille yazıyla, kabartma yazıyla tanışma dönemim ve Braille yazı tableti ve kalemi tanıma dönemim oluşmaya başladı. O zamanlar ben eğitici yetiştirme kurslarına denk gelmiştim. Onlarla birlikte ilk temeli attım. Hepsiyle tanıştım, çok sevindim. Onlar da benim bağımsızlığım yönünden bana çok yardım ettiler. Ondan sonra insan bir kere bilginin tadını almaya görsün, gerçekten söylüyorum. Ben başladım artık kendimi geliştirmeye çalışmaya. Yani online eğitimler olduğunu fark etmeye başladım. Böyle telefondan, YouTube'la ne bileyim video içerikleri üreterek insanların birçok şeyi başardığını görmeye başladım. Bunlar hepsi bana işte kendi benim gibi görme engelli olan arkadaşlarımın başardıkları, eğitim anlamında kendini geliştirmeleri yaptıkları hepsi birer bana böyle örnek hikaye olmaya başladı. Tabii ki ben onları gördükçe böyle içimdeki özgür ruhu keşfetmeye başladım. Ya gerçekten benim içime kapanıklığımın sebebi özgürlüğümün kısıtlanmasıymış.
Ben burcumdan dolayı da böyle çok özgürlüğe yatkın birisiymişim. Gerçekten özgürlüğümün kısıtlanması beni böyle içe kapanık bir hale sokuyormuş. Bunu keşfettim. Daha sonra yaşım 18'e gelirken orada bir abi vardı bizimle kursa gelen. Daha o zamanlar Altı Nokta Körler Derneği Tekirdağ Şubesi kurulmamıştı. Anneme dedi ki, yok baştan bana sordu. Bana dedi ki kızça dedi sen kaç yaşındasın dedi. 18 yaşındayım abi dedim. Anneme döndü. Annemle ikimize bakarak dedi ki sen dedi bana seni evden çıkarmadıkları için, özgürlüğünü kısıtladıkları için kendi anne ve babanı, aileni mahkemeye, anayasaya dava edebilirsin dedi. Annem o zamanlar bir bozuldu ama gerçekten söylüyorum bir bozuldu. Ya dedi ne gerek var şimdi abi dedi falan. O zaman dedi izin vereceksin ama dedi korkuyorum dedi, bir damla araba geçsin ya da köpek hızlıca bav desin, Selbihan korkuyor dedi. Evet hala köpekten korkuyorum bu arada. Köpeğin hızlı sesi, hızlı hareketleri beni hala daha korkutsa da gördüğünüz gibi aktif bir şekilde dışarıdayım. Neyse annem o zamanlar böyle öneriler sundular. Dediler ki işte hani ilk etapta böyle hemen bir kere de sokağa bırak kızını demiyoruz biz de sana dediler. Birkaç metre ötesi böyle bırak Selbihan'ı kendi başına. Biraz ötesinden, birkaç metre ötesinden ya da sen gözetle ya da senin onun haberi olmadan sen onu gözetle falan dediler yani. Ondan sonra o şekilde yaptılar. İlk kendi başıma dışarıda birisi kolumda olmadan yürüme deneyimim gerçekten çok ilginçti. Onu da artık size yine köyde vlog, köydeki yaşamımı gösterdikten sonra buradaki babaannemle falan sohbetimizden sonra anlatıyor olacağım. Dışarıdaki ilk kendi başıma kolumda birisi olmadan çıkma deneyimimi. Şimdi köydeki görüntüleri izlediniz. O ilk dışarı çıktığım, annemin beni ilk bıraktığı yerlere sizleri getireceğim. Bir yandan da hikayeyi orada anlatmak istedim. Köydeki doğduğum, büyüdüğüm, benim orada vakit geçirdiğim yerleri izlediniz. Tekirdağ Köprübaşı'nda Beni bıraktı annem. Böyle aramızda bayağı bir mesafe var. O da arkamdan geliyor. Ben yolun karşısına geçmek istedim. Ve araba şoförü, yani araba sürücüsü üzerime doğru arabayı sürmeye başladı. Annem arkadan geliyor ama annem böyle adama el kol hareketleri falan yapıyor heyecandan. Bana bir şey olacak, bana çarpacak gibisine geliyor. Ama sorunsuz bir şekilde karşıya geçtim. Şimdi oraları sizlere göstermek için dışarı çıktım. Yarın bu videonun editlenip YouTube'da olması gerekiyor. Çünkü uzun zamandır uzun video paylaşamadım. Abonelerim de eksiliyor, farkındayım. Lütfen kusura bakmayın. Kısa video oluşturmak daha pratik geliyor bana nedense. Böyle termosumu aldım. Hem Tekirdağ içindeki katlarda yürüyüş yapacağım. Yani her katta 4-5 kere dönenip eve geleceğim. Hem de sizlere bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Annemle benim aramda şu en arkadaki araçlar kadar mesafe vardı. Böyle bayağı bir geriden takip ediyordu benim. Ama tabii ki onun ben arkamda olduğunu biliyordum. Öyle beni gizlice falan takip etmiyordu. Yani arkasında olduğunu ben biliyordum. Arkamda olduğunun farkındaydım. Yani ben önde, o arkada bayağı bir mesafeden takip ederek bu şekilde yolları köprü başına kadar yürüdük. Köprü başına geldik. O zamanlar benim tek başıma dışarı çıkmaya başladığım zamanlar buralarda çok düzenli bir ışık sistemi yoktu açıkçası. Hal böyle olunca böyle istediğimiz yerden arada gidiş geliş yollarında parmaklıklar olmadan istediğimiz gibi karşıya paldır küldür geçiyorduk. Ki şimdi buralar birazcık daha düzenlendi. Ben de sizlere etrafı göstererek yol alıyorum. Burası aynı zamanda belki bilenler vardır, Tekirdağ Perşembe Pazarı'nın ve Pazartesi Pazarı'nın kurulduğu yerler. Tam şu belediye durağının karşısındaydı. O zamanlar bu parmaklıklar yoktu. Karşıya durağın olduğu yerden Tekirdağ'a gitmekti amaç. Karşıya geçtiğim andan itibaren tabii ki üstüme doğru araba süren araba sürücüsüyle karşılaştım. Hal böyle olunca ilk dışarı çıkışım bu şekilde oldu. İşin aslı ben şimdi sahile inecektim ama hiç canım istemedi. Şimdi size rehabilitasyona ilk giriş ve keşfediş zamanlarımdan bahsetmek istiyorum. Zaten Tekirdağ'a taşındığımızda bizimkiler öyle şey bilmiyordu.
Ve ben de böyle şeylerden pek haberim yoktu, pek haberdar değildim. İnternetten araştırmalarıma başladım. Bütün siteleri araştırıyorum. Bu tarz özel eğitim binalarını falan araştırıyorum. Tekirdağ'da ne kadar var, ne kadar sıklıkla var. Ondan sonra Çorlu'da buldum. Tekirdağ'da yoktu. Çorlu Tekirdağ'a yakın ama Tekirdağ'dan daha büyük bir yer. Marmara Özel Eğitim diye geçiyor. Bir tek orada görme engelliler için eğitim veren öğretmenler vardı. Braille yazı bilen öğretmenler vardı. Ben de bir telefon ettim. İşte görüştük, anlaştık. Çorlu Otogar'a gittiğimde beni otogardan alıyorlardı. Öyle özel eğitim, haftada 2 ders özel eğitim görüp Braille yazı öğrenip geri geliyordum. Daha sonra Tekirdağ'da da açıldığını öğrendim. Rengarenk özel eğitimde, Hürriyet'te Tekirdağ'ın. Oraya devam ediyorum. Şu an 3 senedir rahat oraya gidiyorum. Orada birçok el işleri de yapıyoruz. Atölyesi var halk eğitime bağlı. Bu şekilde yani. Ve bizim derneğin açılış zamanlarından da bahsetmek istiyorum. Sanırım onu da evde anlatacağım sizlere. Tekirdağ Altı Nokta Körler Derneği'nden bu videoda bahsetmeden olmaz. Ve nasıl bağımsızlığımı kazandığımı, Beyaz Baston'la nasıl tanıştığımı da anlatacağım bu evrede sizlerle. Çünkü tamamen onlar vesile oldu diyebilirim. Şimdi size bulunduğum ortamı da göstermek istiyorum. Şimdi sahile iniyor bu merdivenlerin olduğu yerler ama ben sahile gitmeyeceğim. Direkt çarşıdan eve doğru ara sokaklardan yürüyerek gideceğim. Karşıdan yolu uzata uzata. Biraz ara sokaklara gire gire. Artık bu videoyu siz yarın akşam saat 9 gibi izliyor olursunuz. Lütfen tamamını izleyin, olur mu? Şimdi dışarıdayken sizlere Altı Nokta Körler Derneği Tekirdağ Şubesi'nden bahsetmiştim. Bu konuyla devam edecek olursak bizim derneğimiz aslında çok köklü bir dernek. Sosyal medyadan faaliyetlerini vesaire detaylı olarak araştırabilirsiniz. Biz sadece şubesiyiz. Bu Braille yazı vesaire kursları sürerken zaman zaman muhabbeti geçiyordu. İşte görme engelli bireylerin de kendine ait bir derneği olsun, bir topluluğu olsun gibisinden. Birkaç arkadaş bir araya gelip en sonunda bir ablamızın adım atmasıyla Fermani Kurter'le iletişime geçmesi sonucunda böyle bir adım atmaya karar verdik. Hatta biz derneğin evraklarını yaptırmaya çabalarken, ilk kuruluş evraklarını yaptırmaya çabalarken Tekirdağ'da felaket soğuk ve karlı bir hava vardı. Biz bazı kurumlara giderken de bayır yukarı bunun çok büyük zorluklarını da çektik. Ve hala da görme engellilere yönelik çok bir adım atılmış değil Tekirdağ'da. Bütün kaldırımlardaki kabartma zeminler neredeyse yok. Çarşının ortasında yok, birçok yerde yok. Yalnızca kaldırım başlarında. Umarım bir gün her yerde olur ve bu olan yerlerde de kaldırımları daraltmazlar ve her yerdeki kaldırımlar erişilebilirliğe açık olur. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen abone olmayı ve bir yorum yaparak destek olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.